Arslan Bulut, yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi beş, Yeni Çağ. İktidarın diploma acelesi, seçim ve konfederasyon. Okurumuz Akın Hacı Salihoğlu önemli bir değerlendirme yaptı. Sayın Arslan Bulut, seçime daha çok zaman varken Ekrem İmamoğlu'nun adaylığını engellemek için diploma konusu dahil çeşitli hukuki süreçleri işleten iktidarın acelesi var. İktidar, diploma konusunda İmamoğlu ile ilgili kamuoyunda sahtecilik algısı yaratarak C H P'yi değersizleştirip Öcalan'ın P K K'ya yapacağı koşulsuz silah bırak çağrısı rüzgarını arkasına alarak iki bin yirmi altı Mayıs'ında bir erken seçime gitmeyi planlıyor olabilir. Bunun yanı sıra silah bırakma çağrısı konusunda da Suriye'de Kürt bölgesindeki fiili durumu ilgilendirdiği için de acele ediyorlar. Çünkü Suriye yeniden inşa edilecek. Amerika Birleşik Devletleri'nin acelesi var. Bu şekilde düşünüldüğünde Öcalan açılımı muhtemelen Amerika'nın verdiği bir ev ödevidir. Koşulsuz silah bırakma çağrısı deniliyor ama Türkiye'deki Kürtlere özerklik konusunda DEM'e söz verilmesi ve buna karşılık Erdoğan'ın tekrar Cumhurbaşkanı adayı yapılması ve seçilmesinin sağlanması, yeni meclisin yapacağı yeni anayasayla özerkliğin hayata geçirilmesinin planlandığı kanaatindeyim. Gerçekten de seçimler iki bin yirmi sekizde veya Mustafa Elitaş'ın söylediği gibi iki bin yirmi yedi sonbaharında yapılacaksa, İmamoğlu'nun adaylığını önlemek için neden iki üç yıl öncesinden harekete geçildi sorusu ortada duruyor. Suriye zaten Amerika'nın güdümündeki Kolani'ye teslim edilmiş durumda. Oysa Kolani'nin askeri gücü Türkiye'nin örgütlediği Suriye Milli Ordusu'nun beşte biri kadar bile değildi. H T Ş'nin ağır silahları yoktu. Buna rağmen Esad Rusya'ya kaçtıktan sonra Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kontrolündeki Suriye Milli Ordusu Şam'a kadar ilerleyebilir ve yönetime el koyabilirdi. Tabii o zaman Amerikan uçakları tarafından havadan imha edilmeleri de söz konusu olabilirdi ama Amerika kontrolündeki P K K, P Y D, Y P G de Şam'a yürüyebilirdi. Bunlar yapılmadı ve on on beş bin kişiden oluşan H T Ş birlikleri pikapların üzerinde hiçbir engelle veya direnişle karşılaşmadan İdlib'den çıkıp Şam'a indi. Herkes seyretti. Türkiye zaten yıllardan beri Rusya'nın İdlib'deki teröristleri silahsızlandırın ikazlarına rağmen Amerika istediği için İdlib'deki H T Ş'yi koruması altına almıştı. Türkiye İdlib'de kendi kontrolünde olan H T Ş'nin silahlarına el koymadı ama Amerika kontrolündeki P K K'nın Irak ve Suriye'de silah bırakması için acele ediyor. Bu işte bir gariplik yok mu?
Suriye'de herkesin bildiği ama sesini çıkarmadığı bir oyun döndü. Suriye yönetimi Amerika'nın örgütlediği terörist bir gruba hediye edildi. Bu sayede İsrail, Suriye'nin askeri altyapısını, üslerini, deniz gücünü yok etti. Şam yakınlarına kadar ilerledi ve son olarak Şam'ın güneyinde askeri varlığa izin vermeyeceğini açıkladı. Bu aşamada Irak ve Suriye'deki P K K'nın silah bırakması, Türkiye'nin artık bu bölgelere müdahale edememesi demektir. Amerika, Suriye'deki asıl planının ne olduğunu açıklamadı elbette ama adım adım H T Ş P K K karışımı bir devlet yapısı ortaya çıkacak gibi görünüyor. Türkiye'ye yeni anayasa baskısını yapan da Amerika Birleşik Devletleri'dir. Milyonlarca Suriyelinin Türkiye'ye sürülmesinden sonra A K P iktidarının Malazgirt ve Çanakkale zaferlerine ortak çıkarmak istemesi, İslami ideoloji gereği değil, Türkiye'yi üç milletli bir federasyona dönüştürmenin sosyal psikolojisini oluşturmak amacına dönüktür. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın hukuka aykırı olarak tutuklanmasının asıl sebebi halkı ikna ederek bu sürece engel olma kapasitesine sahip olmasındandır. Trump ve Putin'in Ukrayna konusunda anlaşması, ilişkileri başlatmak için diplomatik görüşme yeri olarak İstanbul'u seçmesi hiç de hayra alamet değildir. Putin'in Rus ordusunun Suriye'den çıkmak zorunda kalmasıyla sonuçlanan süreçte Erdoğan'ın oynadığı rolü unutması da mümkün değildir. Trump ve Putin, Yalta gibi yeni bir paylaşım anlaşması yapmış veya yapıyor olabilir. Anlaşılıyor ki Türkiye'nin milli devlet olarak tasfiye edilmesi, yerine bir Türk-Arap-Kürt konfederasyonu kurulması, Amerika'nın başlattığı sürecin ana hedeflerinden biridir. Sorun doğru tespit edilmeden çözüm geliştiremezsiniz. Arslan Bulut.